Merhaba, bugün on beş Temmuz bizim için önemli bir gün biliyorsunuz. Bu ülkedeki insanların tekrar bir arada bulunduğu, beraber bazı şeylerden tekrar kurtulmaya çalıştığımız, çok detaya girmek istemiyorum çünkü bugün benim için de güzel bir gün. Çünkü nadiren tatil bulabiliyoruz. Bugün için bizim için de güzel bir tatil oldu aslında bir nevi. E, hastanedeki ekibimiz var bizim, Bayındır Hastanesi'ndeki ameliyathane ekibimiz. Beraber yola çıkıyoruz, beraber hastaları tedavi ettiğimiz, e, belki hayatlarına bir mutluluk kattığımız hastalarımızın tüm tedavilerinde bizimle beraber olan ekibimizle güzel bir e, piknik planladık bugün. Çok güzel olacak. Alara da Berk de burada. Bugün siyasetten konuşmayacağız. Yani ülke şeyinden konuşmayacağız. Genel anlamda ülkenin sorunlarından konuşmayacağız. Bugün güzel bir gün geçireceğiz. Bunu da izlemenizi istedim. E, güzel bir alandayız. Alacatlı'dayız. Bir piknik alanı burası. E, çok böyle e, amatör işletilen Rizelilerin, e, onlara da şimdiden geçmiş olsun. Çok önemli. Ses geliyor, araba sesleri, bunları engellemeyeceğiz çünkü organik olsun istiyoruz. E, Rizelilere de buradan çok geçmiş olsun. Çünkü çok büyük bir felaket atlattılar. E, eş zamanlı onu da belirtmiş olalım. Burası da bir Rize ailesinin işlettiği böyle amatör bir piknik alanı. Şimdi izleyelim, hep beraber buradayız, olur mu? Sonuna kadar izleyin, bence çok eğlenceli olacak çünkü.
Fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, Fearless.
Merhaba. Bir sorum olacak size. Mert Hoca'yı bize üç kelimeyle anlatır mısınız?
Valla Mert Hoca benim için bir baba, bir abi, bir arkadaştan ötedir. Onu çok seviyorum. İyi ki var.
Mert Hoca hakkında bir soru soracağım. Kendisini bize üç kelimeyle tanımlayabilir misiniz acaba?
Tabii yani Mert Atak denince akla ilk gelecek şey zaten e, işinde mu yani muhteşem olması. Dört dörtlük bir insan, fazlasıyla dürüst. Yani üç kelime değil daha fazla kelimeyle anlatabilirim. E, gerçekten çok e, iyi bir insan. Her şeyden önce menfaat duygusu fazlasıyla gelişmiş bir insan. Yani sadece çalışanları olarak değil, bir aile olarak e, çalışanlarına fazlasıyla değer veren bir insan. Yani Mert Hocam deyince dediğim gibi üç kelime değil, değil daha fazla kelimeyle anlatabilirim.
Mert Hoca hakkında bir sorum var size. Kendisini bize üç kelimeyle tanımlayabilir misiniz lütfen?
Tabii ki beş yıldır beraber çalıştığımız için öncelikle patronum, sonra babam, sonra abim, sonra kardeşim diyebilirim.
Mert Hoca hakkında size bir sorum var. Kendisini bize üç kelimeyle tanımlayabilir misiniz?
İyi bir abi, doğru bir abi, iyi bir sırdaş ve iyi bir doktor. İşinin ehli, işini en iyi yapan, hakkıyla yapan, hastaların yüzünden memnuniyetini okuyabildiğiniz doğru bir hekim. Abilik özelliğine gelecek olursak hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Patrondan, doktordan, iş arkadaşından ziyade her zaman arkamda olduğunu bildiğim, bana destek olan doğru bir insan. Sırdaş özelliğine değinecek olursam benim hakkımda bir aile olduktan sonra her şey bilmesine rağmen hiç kimse bunları bilmez. Aramızda çok güçlü bir bağ var. İyi ki kendisini tanıdım. İyi ki benim abim. Patrondan önce iyi ki benim abim. İyi ki tanıdım onu.
Size Mert Bey ile alakalı bir sorum var. Kendisini bize üç kelimeyle tanımlayabilir misiniz?
Ee, her şeyden önce Big Boss bizim için. Ee, mükemmel bir ders dinleyici, e, mükemmel bir abi benim için. Böyle bir ailede olduğum için çok mutluyum.
E, Merter Mert Bey'in oğlu. Ona da sormak istedik düşüncelerini. Merter, babanla en çok ne yapmaktan hoşlanırsın? Bize anlatır mısın biraz?
Onunla oyun oynamaktan, A T V ile gezmekten hoşlanırım. Ondan sonra PlayStation oynuyoruz birlikte. Onunla çok eğleniyorum. Ve babamı çok seviyorum.
Figen Hanım'a ayrıca bir parantez açıyoruz. Kendisi eşi olarak Mert Bey hakkında neler söylemek ister? En çok sizi merak ediyorum ben.
Şimdi öncelikle eşim diye söylemiyorum. Biz yirmi yıldır birlikteyiz. Yani liseden tanışıyoruz, aynı memleketliyiz. Biz birlikte büyüdük. Yani sanki birlikte olgunlaştık. O yüzden huylarımız da artık böyle bir, ya bakış açılarımız aynı. Şimdi çok iyi bir eş tabii ki, iyi bir baba. Yani çok sadık, e, dürüst bir insan. E, o benim her şeyim <laughs> öncelikle. E, iki tane çocuğumuz var. dokuz yaşında oğlumuz, iki yaşında kızımız. E, biz çok mutlu bir aileyiz. İnşallah ömür boyu böyle gider. Eşimi çok seviyorum, ne diyeyim. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Benim yüzümü eskittiğin gibi ama o Mert Hoca'nın da yüzünü eskitme lütfen.
Ne oldu? Yamultamadın değil mi?
<laughs> Hayır dedim. Hadi.
Hadi bakalım.
Kendin kurtulacağım dedin.
Ya ya.
Kendin kurtulacağım.
Kendi kurtaracağız yani.
Kendin kurtulacağım dedin. Sen kurtulacağım dedin. Sen kurtulacağım dedin. Hadi o zaman aldım seni.
Olan yine kurtardı. Yoksa hiçbir şansın yoktu.
Aldım o zaman yine seni aldım yine seni.
Elimden kimse alamazdı beni.
<laughs> Hayır.
Evet, güneşli bir gün. Gerçekten güzel bir eğlenceli bir an oldu bizim için, hepimiz için. Alara, Berk için, e, ekip için güzel oldu. Benim için de çok güzel bir nefes alma oldu. Güneş çok ciddi vuruyor. O yüzden böyle hani gölgelerde vesairelerde çekmek istemiyoruz. Çünkü e, doğal olsun istiyoruz haliyle. Yaşadığımız olayları birebir siz de yaşayın istiyoruz. Tüm ekibimiz böyle. E, hepsi güler yüzlü insanlar. Hepsi, bilmiyorum aklımda kötü bir şey söyleyen inşallah yoktur. Hani varsa da bu videodan sonra görüşeceğiz. Çünkü izlemedim ben videoyu, Berk çekiyor. Ee, ama bizim bir günümüz böyle geçti. on beş Temmuz'da evet bir tatil yaptık, bir nefes aldık. Malum Ankara dışına çıkma imkanımız çok fazla olmuyor. Çünkü burada görev alıyoruz. Ve insanlardan dolayı, hastalarımızdan dolayı da çok fazla çıkabilme şansımız olmuyor. Ama umarım sizi mutlu etmişizdir. Umarım o e, somurtan suratlarınıza, dişlerinizin gözükmediği o dudaklarınıza umarım bir küçük bir tebessüm koymuşuzdur. Biz böyleyiz, gerçeğiz. Hepimiz gerçeğiz. E, yaşayan insanlarız. Bu ülkede yaşıyoruz. Her negatif habere rağmen, her olumsuzluğa rağmen o küçük bir tebessümümüzü suratımıza koymaya çalışıyoruz. Umarım siz de koymuşsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Görüşmek üzere.